Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sekiz Ekim Cuma Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Bursa'da on koşulu kalabalık bir mücadele var. İyi bir program, cazip bir program var. iki altılı mevcut. Biz iki altılıyı da değerlendirdik arkadaşlar. İlk olarak birinci koşu handikap on beş dişi üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre çim piste çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. dokuz numaralı ve on numaralı safkanlar bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben bu koşuda iki safkan önereceğim. Geçen de önermiştim, sürpriz yapmıştı Ayabakan temsilcisi üç numara İlyada diyeceğim ben arkadaşlar. Bu pistte, çim pistte de iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa son yarışında gene kazanan e, iki numaralı Şalkızı diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkandan da çok etkili bir yarış bekliyorum. Umarım bu iki safkanla bu koşuyu atlatırız diyorum. Ve günün ikinci koşusu maiden bir yarış. üç yaşlı Araplara ait bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. on dört safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. iki numara ve on dört numaralı safkanlar bu koşuda ekürü koşacaklar. Benim bu koşuda önereceğim ilk safkansa arkadaşlar, son yarışında üçüncülük yaptı bu safkan. Hisar Bey temsilcisi iki numaralı Fişek Ali müthiş hazır arkadaşlar. İnanılmaz derecede bir hazırlıklara sahip. Benim favorim. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Kulvarda iki çekmiş. Yani benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa bu koşuda sekiz numaralı Star Döven diyeceğim ben. Son yarışında çim yarışta üçüncülük yaptı ama e, bana göre Demir Döven temsilcisi. Anneden de Volga iki arkadaşlar. Bu pisti çok daha iyi yapacağını düşünüyorum. Ben etkili bir yarış bekliyorum. sekiz numaralı Star Döven çok ciddi rakip olur diyorum. Ve günün üçüncü koşusu şartlı üç, üç yaşlı İngilizler iki bin metre çim piste çıkacaklar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda üç safkan önermekten yanayım arkadaşlar. Benim favorim bu koşuda geçen de önermiştim. İkincilik yaptı. Çim pisti seven bir safkan arkadaşlar. üç numaralı Demirhan Star benim favorim. Rakip hanesinde önereceğim safkansa beş numaralı Erten the Grey. İki yarışını kazandı. Formda bir safkan. Bana göre bu grupta da söz sahibi olabilecek bir safkanlardan biri. Çok ciddi rakip olur diyorum. Ve üçüncü sıradan önereceğim safkansa sekiz numaralı Room for Father arkadaşlar. elli iki kilo avantajıyla ben bu safkanın da bu mesafede etkili olacağını düşünüyorum. Umarım bu üç safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün dördüncü koşusu kısa vade altı bir yarış. üç ve yukarı İngilizlere ait bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler.
Ben bu koşuda da iki safkan önereceğim. Kaliteli safkan altı numaralı Can Dadaş uzun aradan sonra çok rahat kazandı bana göre. elli altı kilo gibi de iyi bir avantaja sahip, benim favorim. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Rakip olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son yarışını gene kazanan ve Kabakum'da da çok etkili derecelere sahip iki bindeki iki sıfır yedisi de bana göre müthiş arkadaşlar. Hiç ihmale gelmez. üç numaralı Mavi Kılıç diyeceğim Mehmet Kaya idaresinde bana göre çok ciddi rakip olur bu safkana. Ve günün beşinci koşusu. Handikap yirmi bir, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. Bu koşuda ikinci altılının başlangıcı arkadaşlar. on bir safkanda bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda önereceğim safkansa arkadaşlar ilk olarak önereceğim, gene geçen de önerdim. Yani alternatif banko önerdim. on bir numaralı Süleyman diyeceğim ben. elli kilo avantajıyla ben çok etkili bir yarış yapacaktır diyorum gene. Kısalan mesafe bana göre kısa mesafelerde çok etkili bir safkan. bin iki yüzde de bir yirmi, bir on yedi gibi iyi bir dereceyle kazandı. Çok formda. Ben çok daha etkili bir yarış yapabilir diyorum bu koşuda. on bir numara Süleyman benim favorim. Rakipse arkadaşlar önereceğim. Geçen de gene bu safkanı da önermiştik biz. Beşincilik yapmıştı. Bir öncekini kazanmıştı. Çok kilo verdi bana göre. Ben çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum bu mesafede. Kulvarda iki çekmiş. dokuz numara Budaklı diyeceğim ben. Bu iki safkanı önermekten yanayım ben bu koşuda. Umarım yanılmayız. Ve günün altıncı koşusu arkadaşlar. Maiden bir yarış. üç yaşlı Araplara ait bin üç yüz metre kum. on beş safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Kalabalık bir mücadele. Ben bu koşuda da üç safkan önermekten yanayım. Maiden olduğu için. İlk olarak önereceğim safkan çim pistten geliyor ama sizi yanıltmasın arkadaşlar. Anneden İbocan yavrusu, babada Özgünan. Bana göre kum pisti de yapar. Baya, gayet de iyi yapar yani. Nurettin Şen idaresinde iki numaralı Ateş Alan diyeceğim ben. Benim favorim. Rakip hanesinde önereceğim safkansa iki yarışını hayatında birinde ikincilik, birinde dördüncülük yaptı Kabakum'da. Etkili olacaktır diye düşünüyorum. sekiz numaralı Turhan Bey'i benim rakip olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Son olarak da bir numaralı Aldebaran diyeceğim ben. Göktuna temsilcisi bu koşuda da e, ters pistten geliyor. Çim pistten geldiği için ama Kabakum'u da çok iyi yapacağını düşünüyorum. elli üç kilo avantajıyla siz de ihmal etmeyin derim. Elinizden, imkanınızdan gelebildiği kadar yazın bu safkanı da arkadaşlar. Benim önerim bu, bu şekilde. Bu üç safkanla umarım bu koşuyu atlatırız.
Ve günün yedinci koşusu kısa vade sekiz Bozcaada koşusu, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. dört numaralı Mehtar ve sekiz numaralı Sinepli Merve bu koşuda ekürü koşacaklar. Benim bu koşuda favori olarak önereceğim safkan arkadaşlar son yarışında gene kaçarak bitirmeye çalıştı. İkincilik yaptı. Kısalan mesafe bana göre lehine arkadaşlar. Ağır kilosuna rağmen ben bir numaralı Tuncer diyeceğim. Çünkü burada pek e, ön tarafta da çok rahatsız edecek bir safkan yok arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Rakipse kaliteli safkan uzun aradan sonra geldi. İki tane yarışı da vurdu arkadaşlar. Kazandı. üç numaralı Besteker diyeceğim ben. Umarım bu iki safkanla bu koşuyu da atlatırız diyorum. Ve günün sekizinci koşusu Umut iki koşusu arkadaşlar. Kısa vade yedi, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da arkadaşlar iki safkan önermekten yanayım. Geçen de önerdim, geç sıktı. Yarışta geç çıktı. Bu safkan iki numaralı Kenanlı'dan bahsediyorum arkadaşlar. Eğer geç çıkmasaydı ben çok etkili bir yarış bekliyordum. Bu grup da çok daha müsait bir grup bana göre. Ben iki numaralı Kenanlı benim favorim. Umarım yanıltmaz beni bu safkan. Ve rakip olarak önereceğim safkan Ankara pistinden gelen iki yirmi dört gibi iki binde iyi bir dereceyle geldi arkadaşlar. Kulvarda bir çekmiş. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. altı numaralı Zekai Bey diyeceğim arkadaşlar. Ben bu iki safkanı önereceğim bu koşuda. Umarım yanılmayız. Ve günün dokuzuncu koşusu. Maiden bir yarış gene üç yaşlı Araplara ait bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. on beş safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda arkadaşlar maiden olduğu için beş safkan önermekten yanayım. İlk olarak favori hanemde önereceğim safkansa dokuz numaralı Onkut diyeceğim. Tümez Bey temsilcisi. Ben çok etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Kadir Tokoçoğlu idaresinde benim favorim. Rakip hanesinde önereceğim safkansa iki numaralı Can Menduh diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkan da bir soy temsilcisi, çok hazır. İhmal etmeyin derim bu safkanı da. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa dört numaralı Kardeşkaya Alpak temsilcisi. Alpak da kısa mesafelerde de çok etkili bir safkandı. Bu safkana da imkanı dahilinde bir yer verin derim. Mehmet Kaya idaresinde kulvarda bir çekmiş. İhmal etmeyin derim arkadaşlar. Ve beş numaralı dördüncü sıradan önereceğim Kelemerli Bey arkadaşlar. Kelemerli Bey de çok etkili bir yarış bekliyorum. elli üç kilo avantajıyla iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Hazırlıkları tatminkar bu safkanın da. Ve son olarak da sekiz numaralı Nigar'ın oğlu diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkandan da çok etkili bir yarış bekliyorum. İnanılmaz hazır. Bir, bir önceki ikinciliği müthiş bana göre etkili olacaktır diye düşünüyorum.
Umarım bu beş safkanla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar. Ve günün son ayağı. Son ayağa geçmeden önce gene her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Bu videonun e, tekli şablonlu bir şey, geniş bir şablon şeklinde e, paylaşıyoruz Twitter'da. Twitter adresim Yavuz Y L dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç. Buradan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun gelin. Herkesi bekliyorum. Orada da e, anlık beşliler paylaşıyorum. Anlık e, önerilerim oluyor arkadaşlar. Tabii sizin bileceğiniz bir şey ama e, bekliyorum ben gene. Gelebildiğiniz kadar gelin. Twitter herkeste yok diyorlar. Ama ben e, Twitter'da da anca bu şekilde paylaşım yapabiliyorum. Çünkü YouTube'da böyle bir şansımız fazla yok arkadaşlar. Twitter'ı da aktif bulundurmak istiyorum açıkçası. Buyurun gelin oradan da faydalanın derim arkadaşlar. Dediğim gibi bu şablonu da görebilirsiniz orada. Ee, başka videolar da paylaşıyorum. E, Twitter'a, Twitter'a özel videolar da paylaşıyorum arkadaşlar. Tercih sizin tabii ki. Ben e, tabii YouTube'da da bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. iki at, üç at bu şekilde paylaşımlarım olacak. Umarım bu şekilde de faydalı oluruz diye düşünüyorum. Ve son olarak da arkadaşlar yani bize kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bu konuda rica ettim. E, gerçi söylediğim zamanlar yardımcı oluyorsunuz. Sağ olun, teşekkür ederim. Yani birçok kişi kanalımıza abone oldu. Beğeni de atanlar da var. Ama daha çok destek olursanız biz de daha iyi videolar yapmaya gayret ederiz arkadaşlar. Bu konuda da duyarlı olursanız, unutmazsanız çok sevinirim. Ve günün son ayağı arkadaşlar. Günün son ayağı da satış bir koşu arkadaşlar. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. on sekiz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Tabii çok vasat safkanların bir araya geldiği bir koşu arkadaşlar. Kalabalık bir mücadele. Ben de bu koşuda elimden geldiği kadar kıstım dört safkan önermekten yanayım. Siz de elinizden geliyorsa buraya birkaç safkan daha ekleyin derim arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde önereceğim safkansa dokuz numaralı Elika diyeceğim ben arkadaşlar. Son yarışı müthiş bana göre. İyi bir derece. Bu mesafede de çok iyi bir dereceye sahip. Çok formda gözüküyor. Benim favorim dokuz numara Elika arkadaşlar. Rakip olarak önereceğim safkansa gene takip ettiğim bir safkan. Her zaman önerdim bu safkanı da. on beş numaralı Balyeci Salih diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkandan da çok etkili bir yarış bekliyorum. Kısa mesafelerde çok etkili bir safkan. Tecrübeli bir safkan, etkili olacaktır diye düşünüyorum. Rakip on olarak önereceğim safkansa altı numaralı üçüncü sıradan önereceğim I Got The Power. Safkan da çok hazır arkadaşlar. İnanılmaz hazırlıklara sahip. Hakem temsilcisi kulvarda iki çekmiş, etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ve son olarak önereceğim safkansa bir numaralı Magic Warrior. Ağır kilosuna rağmen son e, bu sezon iki yarış gördü ama Kabakum'daki yarışların müthiş arkadaşlar. İlk yarışı ikinciliği müthiş, bir yirmi sekiz. Ben Onur Öztürk idaresinde etkili olacaktır diye düşünüyorum. Umarım bu dört safkanla da bu koşuyu atlatırız arkadaşlar.
Yani size bu şekilde de faydalı olabilirsek ne mutlu bize diyorum. Dediğim gibi gene her zaman bizi de Twitter'a e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun şablon şeklinde görme şansınız da var. Yani herkese ücretsiz. Orada bir ücretsiz yani. Takip eden arkadaşlar e, takip isteğinde bulunuyor. Twitter'ım herkese açık değil. Yani kapalı. Sadece takip etmek isteyenlere açıyorum. Orada paylaşımlar yapıyorum. Buyurun gelin orada da faydalanalım derim arkadaşlar. Ve yine bir Bursa programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bursa'da başarılarımız var arkadaşlar. Geçen ay iyiydik. İnşallah bu Ekim ayında da başarılı oluruz arkadaşlar. Yani ben umuyorum yani başarılı oluruz diye düşünüyorum. Bursa'da gayet iyiyiz yani. Bursa'da bir beş bin, işte bir iki yüz kırk bin lira, bir de üç bin lira bulduk arkadaşlar. Yani bunlar üst üste oldular. Yani başarılıydık. Diğerlerinde de hep beşte dörtte kaldık. O şekilde o sonuçlandı Bursa'da. Umarım bunda da başarılı oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi geniş şablon görmek isteyenler tekli şekilde Twitter'a bekliyorum arkadaşlar. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin koş kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.